Örgücüm Atölye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay olan bu bebek yeleğini paylaşacağım. Ee, bir iki yaş aralığı için hazırlayacağız. İpim bu sefer beyaz hazırlayacağım. Nako Elite Baby, renk numaram iki yüz sekiz. Yine yakadan başlamalı bir model. Ee, seksen ilmek olarak başlıyoruz. seksen ilmek dört diş haroşa örüyoruz. Şimdi bu sırada ilk artırmalarımızı yapacağız. Kenardaki yedi ve şu iki kenarda yedişer ilmek haroşa kenar ilmekleri yapacağız. Ee, iç kısımda artırmalarımız olacak. Tüm örnek boyunca, e, üç ve üçün katları şeklinde olması gerekiyor örgünüzün. Ben buna göre sayıları paylaşacağım sizinle. Şimdi seksen ilmek olarak başladım. İlk Ee, bir de şey söyleyeyim. Ben bu kenar ilmeklerini ikişer ilmeği örmeden alıyorum. Örgünün diğer yüzüne geçtiğim zaman örüyorum. Bunu da öyle yapacağım. Şimdi yedi ilmek haroşa kenarımızı yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, bu arada şeyi unuttum. Tığım üç buçuk numara misinalı şişle hazırlıyorum. Şimdi yedi ilmek haroşamızı yaptık. Bir doluyoruz. üç tane düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. üç düz ilmek örüyoruz. Bir artırıyoruz. üç düz ilmek örüyoruz. Şimdi bu şekilde sonda yedi ilmek kalıncaya kadar örüyorum. Ee, orayı çekmeyeceğim. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Şimdi sonda yedi ilmek olana kadar ördüm artırmaları yaparak. En sonda yine bir tane artırıyorum ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Burada ilik açacağız. Ee, iki diş haroşa örüyorum. iki ilmeği bir alıp kesiyorum. Bir artırma, kalan üç ilmek yine haroşa olacak. Şimdi burada toplam yirmi üç kere artırma yaptık. Şurayı kurulumunu yaptık. Buradan itibaren şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Kenar yedişer ilmek haroşa, diğer geri kalan bütün ilmekleri bir sıra düz, bir sıra ters örgü olacak şekilde toplam beş sıra örüp geliyorum.
Evet, ben yüz üç ilmeğimi beş sıra ördüm. Şimdi buradaki üç sıra haroşayı yapacağız. Ama öncesinde şunu söyleyeceğim. Şimdi yedi yedi kenar ilmekleri çıkardığımız zaman bu orta kısımda seksen dokuz tane ilmeğimiz kalıyor. Ee, biraz önce söylemiştim, üç ve üçün katları şeklinde ilmeklerimizin olması gerekiyor diye. Şimdi o yüzden burada bir tane gizli artırma yapacağım. Onu göstereceğim. Kenardaki yedi ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. yedi ilmeğimi haroşa ördüm. Bu başlangıçtaki ilmeğimin içinden bir tane gizli artırma yapıyorum. Böylece ortada kalan ilmek sayımı doksana çıkarmış oldum. Şimdi şu kısımdaki üç diş haroşayı örüp geliyorum. Şimdi üç diş haroşayı ördüm. Şimdi bu sefer şu ikinci artırmalarımızı yapacağız. Yine kenardaki yedi ilmeğimi haroşa örüyorum. Bir artırıyorum. üç tane düz örüyorum. Bir artırıyorum. üç tane düz örüyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar yapacağız. Ee, şimdi bu kurulumu üç kere tekrarlamamız gerekiyor roba kısmı için. İlk şu ikinci sıradayız. Artırmayı yapıyoruz. beş sıra düz örüyoruz. Sonra üç haroşa, yine aynı şekilde artırma yapıyoruz. Sonra yine üç sıra haroşa. Ben bu kısma kadar öreceğim. Burada çünkü kol kesimlerine başlayacağız. Hani videoyu uzun tutmamak adına aynı şekilde ilerleyeceği için oraya kadar örüp geliyorum. Evet, şimdi e, roba kısmımızı bitirdik. Kol ayrımlarına geldik. Şişimde toplam yüz yetmiş beş tane ilmeğim var. Kolları önler için haroşa yaptığımız kısımlarda dahil olmak üzere yirmi beş ilmek, yirmi beş yirmi beş önler, kollar için otuz ve arkada altmış beş ilmeğimiz kalacak şekilde ayırdım. Şimdi buna göre kol kesimlerine bas-, başlayacağız. Burada örgümüzü düz örgü olarak öreceğiz. Şimdi yine başlangıçtaki yedi ilmeğimi haroşa yapıyorum.
Ve geri kalanı düz ilmek olarak toplam otuz ilmek şeklinde örüyorum. yirmi beş ilmeğimi ördüm. Şimdi kol kesimini yapacağım. Toplam kırk ilmeğimiz, otuz ilmeğimiz var kolda. Bu otuz ilmeği kesiyorum ve daha sonra arka kısmı yapacağız. Evet, otuz ilmek kestim kol için. Şimdi bu mesafe size az gibi gelebilir. Ee, şu örneği kurarken örneği bu örgünüzü biraz daha küçültüyor. Yani genişliğini biraz daraltan bir örnek. O yüzden koltuk altlarında artırma yapacağız. Ee, doğal olarak burası daha büyük olacak. O yüzden hani şu mesafe sizi aldatmasın. Şimdi ben arka altmış beş düz örgü örüyorum. Yine otuz diğer kolumu keseceğim ve yirmi beş önü öreceğim. Daha sonra kol altlarında yapacağımız artırmaları göstereceğim. Bu arada videonun başında söyledim mi bilmiyorum. Ee, ilikler için sekiz haroşada bir ilik açıyorum ben. Toplam beş kere açacağım. Şimdi ilk yedi ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kalan on sekiz ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz ilmeğimi ördüm. Şimdi kol altı için ilmek artırımı yapacağız. Şu şekilde toplam on tane ilmek atacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Örgümüzün arka kısmına geldik.
Buradan yine ters örgü olarak devam edip altmış beş ilmeğimizi öreceğiz. Ve yine diğer kol ayrımına geldiğimizde orada yine on tane ilmek artıracağız. Yanında on sekiz, diğer önümüzün on sekiz ilmeğini ters örgü yapıp kenar yedi haroşamızı yapacağız. Daha sonra örnek kurulumlarına başlayacağız. Ben sıra sonuna kadar diğer kol artırımını da yapıp geliyorum. Evet, kol altındaki artırımlarımı tamamladım. Örgümün düz yüzüne geldim. Şimdi buradan itibaren iki sıra hiçbir artırma eksiltme yapmadan örmemiz gerekiyor. Bir sıra düz, bir sıra ters örgü yapacağız. Düz sıraya geldiğimizde örnek kurulumuna başlayacağız. Yalnız e, bu örnek içinde ilmek sayınızın üç ve üçün katları olması gerekiyor. Benim şu an kenar haroşalarım hariç toplam yüz yirmi bir ilmeğim var ilmek şişimde. E, bunu bir tane gizli artırma yaparak yüz yirmi ikiye çıkaracağım ki örnek kurulumunda hata olmasın. Şimdi kenar yedi ilmeği örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlk başlangıç ilmeğimde bir tane gizli artırma yapacağım ve düz örmeye devam edeceğim. Şimdi bu toplam yüz yirmi iki ilmeği bir sıra düz, bir sıra ters örgü olarak örüp geliyorum. Evet, örgümüzün düz yüzüne geldik. Yalnız şeyi yanlış söylemişim. Ee, örnek kurulumu için yüz yirmi biri yüz yirmi iki ilmeğe değil yüz yirmi üç ilmeğe çıkarmamız gerekiyordu. Yani iki tane gizli artırma yapılacaktı. Onu yanlış söylemişim. Ben burada yaptım. Şimdi örgümüzün düz yüzünde örnek kurulumunu yapacağız. iki, dört, altı, yedi kenar ilmeğimi ördüm. İpi ön kısma alıyorum. İlk ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Yanındaki iki ilmeği boş alıyorum. Bir tane ters, yanındaki iki ilmek boş. Bir tane ters, yanındaki iki ilmek boş. Şöyle de göstereyim. Şu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde bir ters, iki ilmek boş şeklinde örüyoruz. Ben sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Evet, ben sıra sonuna kadar örnek kurulumunu yaptım. Şu şekilde göstereyim. Ee, şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Buradan itibaren Bir sıra düz, bir sıra ters örgü olacak şekilde toplam beş sıra öreceğiz. altıncı sırada düz sıramızda tekrar örnek kurulumu yapacağız. Ben oraya kadar örüp geliyorum. Evet, örnek kurulumundan sonra şöyle göstereyim. beş sıra ördüm ben. Şimdi ikinci örnek kurulumumuza başlayacağız. Bu arada kalan ipimi de göstereyim. Muhtemelen bu beşinci örnek kurulumundan sonra falan biter bu ip. İkinci ipe geçiyoruz. Ee, bir buçuk çileden az gidiyor ip olarak. Şimdi yine kenardaki yedi ilmeğimi haroşa yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ipimi öne alıyorum. Bir tane ters, iki ilmeği boş alıyorum. Bir tane ters, iki ilmeği boş alıyorum. Bir ters, iki boş alıyorum. Şu şekilde yine böyle sıra sonuna kadar örüyoruz. Toplam bu kurulumu, yani bir sıra örnek kurulumu beş sıra düz örgü, bir örnek kurulumu beş sıra düz örgü. Bu şekilde sekiz kere örnek kurulumu yapana kadar örüyoruz. Ben o kısma kadar tamamlayıp geliyorum. Evet, ben sekiz kere örnek kurulumunu da yaptım. Şöyle göstereyim size. Şimdi şu da kalan ipim. Ee, beş diş haroşa yapacağım bitiş kısmı için. Muhtemelen ikinci yumağa geçeceğim. Hani siz bir yumaktan çıksın isterseniz sayılarını ona göre değiştirebilirsiniz. Şimdi buradan itibaren de beş diş haroşa örüyorum ve daha sonra yeleğimizin süslemelerini yapacağız. Evet, yeleğimizi tamamladım. Son haroşalarını da ördüm. Düğmelerini de diktim. Bu şekilde hem kız hem erkek bebekler için örebileceğiniz bir model. Şuraların daha düzgün durmasını isterseniz e, buharla ütüleyerek de kullanabilirsiniz. Kanalımızı beğenir ve abone olursanız çok seviniriz. Yeni videolarda görüşmek üzere.